Ee, e.
Uğur boyun sende, karşı takım direkt A D C.
Tamam, sen ulti atıp bana hız ver yeter.
Aynen.
Jax o neyin tribi? Neyin tribi o? Geri zekalının hareketlere bak. Şimdiden sinir oldum bile. Beyler bu level'larımız güçlü bizim. Bu level'larımızı kullanacağız. Onun E'si bir daha geldi ama şimdi. Noob. Böyle takılacağız beyler. Lane'i burada tuttuğum sürece ben kazanacağım demek oluyor bu. Çünkü herif ganklere açık olacak. Adam üstüme atladığında E'yi açıp duvardan hemen ben de adama E atacağım. O büyük minyonu da kaçırdı. Tamam, güzel.
Helal. N T N T N T N T.
Aynen, burada oynamaya devam beyler. Kaçacak ama ya bu adam.
Ne? <laughs> Heal'sız kesiyorum salakları ya. Ay.
Biraz zor oldu adamı öldürmemiz ama öldü sonunda. Bu wave'i seri pushlayıp çıkmam lazım beyler. Ama muhtemelen onu yapamayacağım. Ve wave'i pushlarken öleceğim bence ben şu an burada. Tamam, pushladık, güzel. Abi tekrar burada. Şimdi buraya last hit abi. Pushlamanın bir mantığı yok çünkü. Bak pushlasaydı mesela adam bunu kaçır, kaçırmayacaktı beyler.
Aldılar.
Anladın mı? Şimdi mesela last hit atarak bu cannon minyonu hiç yoktan yedirmiş olduk. Ama tabi matchup'ı şuralarda oynamam benim için kötü. Ve bomb plating'ini aldım adamın. Ve adam altı olduktan sonra zor olacak tekrardan. Şunu bir vurayım, tamam. Çok güzel trade. Yine güzel bir trade'e imza attık. Pushlayıp pushlayıp Camille Roam bakmak çok iyi ya. Midimiz bir tık intlemiş. Bunu alacağım. Potlarım da var. Devam Uğur abi. Yemeğe geldim. Ararararara. Öldürdük. Şimdi şuradan bir iki tane daha minyon alıp gideceğim beyler. Böyle bırakacağım wave'i. Bu wave bana pushluyor olacak. Bakın wave nasıl önümde durdu. Şimdi Jax oraya yürüyecek. Onlara ping atsana ya. Jax beleşe kastı şimdi beyler. Ben böyle burada freeze'e devam ya. Freeze'e devam. Aynen Isaac Sivir.
Nice. Nice. Efsane gank.
Şimdi buraya push bakabilirim ya ben.
Tamam öl. <clears throat> Nice nice nice.
Helal oğlum takım. Adamın T P'sini kullanması için push diyorum beyler.
Weak. Geliyorum. I'm coming.
At oğlum aşağı. Kuleyi sömüreceğiz şimdi beyler. T P attım. Isaac, Isaac T P attım. T P attım. Oynayalım oynayalım.
Ultim olsa var ya, onu kestiniz. Sizde sizde sizde.
Ben öldüreceğim bunu.
Ultime on saniye. Jax'a dikkat. Size geliyorlar arkadan. üç saniye.
Tamam N P.
Hareket düşünüyorsan. Oo. Ay aslanlarıma bakın.
Adamı ikinci kulede dive'ladık ya. Dedim ama bu oyun bende diye kanka.
Yeriyle çaça yaptınız.
Bir dakika ya, o Brand ne yapıyor?
Ay tam ne? Aha öldü.
Helal. Camille kalın geldi. Lavuk Jax'a Camille şeyi geldi. Kalın geldi. Baya itemden hem M R'ım da olacak ya beyler. O yüzden şu itemi bir deneyeyim dedim. Birazcık da tanklık verecek bana. Brr, aha.
Q attı ama. Nice. Syndra bot side. Sana Kha'Zix gelebilir.
Bana gelsin ya, ben bunlarla çaça yaparım.
Aha midde midde midde. Syndra midde, hepsi midde.
Oğlum herifler yalnız üçüncü Drake'i alıyor. Bu pek güzel bir şey değil yani.
Aynen.
Zoya oynayın. Eko al lan o ay Eko senin ben suratına tükürürüm de işte. Isaac dayan. Helal lan Isaac.
Oo bir out. Ama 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 yeter ama ya. Eko nereye gidiyorsun Eko? Hmm. Abi o nasıl bir ulti abi?
Ay ya.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Gel de İreyle sana bir benim şu dalgayı bir E'yi bir boğayım seni o E'yle. Dank.
Oha lan, İreli düşünden iyi C S almış lan bu salak.
Benim kapı çaldı.
Senle ama hala kapış. Aynen kanka.
Bakacağım. Diyeceğim. Eskasa.
Kanka ready bırak, ready bırak. Ama af, baba o Kha'Zix beni korkutuyor.
Ya. Beyler Hakan'ın annesi örmüş. Onu vermeye geldi de. Of çok güzel oldu lan, ananı avradı. Oğlum on numara oldu ha. Ben T P attım. Çok kötü yere T P attım. Yo.
Çok fazla damage vurdum hepsine. Hepsinin yüzde elli canı var.
Tamam, Irelia öldü. Tamam. Ama hepsi sende mi? Oo.
Hepsi bende. Ama bütün ultilerini aldım. Go go. Go. Go play on Drake. No ult. Yine çaldıracak ki bunu ya. Bizim doglar şey yapamaz ya. Ona varlık gösteremezler. Alıyorlar şu an, herifler Drake'i alıyor. Jax bizi oyalıyor. Nasıl adam öldürdü bunları? Beni de öldürecek.
Abi ya, Ekko ne yapıyor bu adam ya?
Bu oyun lose beyler, kazanamayız. E, lose'a yatıranlar kazandı bile oyunu. Şey, on, öngörüyü lose oynayanlar kazandı.
Abi Orianna bozdu direkt ya.
Hadi hadi F F F F. Böyle oyun. F F acil, F F acil, dayanamıyorum. Anla ki dog meat and junk happens sometimes. What can we do? It's the foot
It's the football, look at the tabela.
football. That's the football. Look at the tabela.
Tabela. Aynen öyle kanka.
What can I do sometimes? Adam şimdi on iki kill aldı ya, ben şeyi üzülüyorum. Adam iyi oynadığını zannediyor ya kanka. O, o üzücü, o üzücü.
Ay ay.
Neyse neyse Isaac, kazanırız ya yine. Infernal Soul o kadar büyük bir deal değil yani. Ocean Soul değil. Taşıyabiliriz hala. Ya şimdi split push yapacağım diyeceğim de Infernal Soul'dan Jax itemlere eşitledi.
Abi Bard'ın attığı ultiye bak. Blind ulti atıyor. Çok boktan atıyor. Aşağı geliyorlar. Aa, çok zamanı yok.
Yok abi. Abi Infernal Soul var, kesemem.
<laughs> Infernal Soul oyunu.
Bard at ona Q'yu. Çok güzel. Çok güzelsin Isaac. Isaac, güven kendine. Isaac konuda. Isaac kite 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 kite. Tamam.
Tamam, kaçtı.
Aman ultisi yok Isaac o salan. Isaac ultisi yok. Yok. Olsun, çok iyi oynadın kanka. Ha çok güzel attım T P, geliyorum. Oraya oynayacağız. Isaac yapacak bir şey yok, oynayacağız.
Öldü.
Devam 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 devam.
<clears throat> Tamam, o da öldü. Yakınlaşmıyorum. Tamam, sende.
Tamam.
Nice.
Bak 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 Isaac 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 Isaac.
Gel geldim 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 geldim. Kha'Zix top side'da.
Tamam.
Tamam. Abi Ori'nin ultisi çok boştu.
Al Drake'i. Bunu almamız lazım.
Tak.
Başka hiçbir şey yapamayacağız. Orianna sen neye base atıyorsun ki çocuğu? Adamı mı tutacaksın sanki?
Sağ. <laughs> Tribe girmiş.
Gidip öleceksin. Aynen öyle Isaac. Onun bir shield'ını al sen yeter.
Tamam.
Abi neyi vuruyor bu adamın ya?
Bak bak Orianna, Orianna gitti öldü, gördün mü?
Çarpı çarpı.
Kovalayacağım ya ben.
Ben base tutarım. Onu keserseniz nice. Erken flash atmak zorunda kaldı. Patlat. Nice. Aslan. Onu oğlum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bart neye vuruyorsun oğlum? Müdür de bir life steal atayım. Ekko vurmuyor, sen vuruyorsun ya.
Koş koş koş. Orianna neredesin? Orianna at şu T P'yi. Nice. Nice nice.
Of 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 of. Adam bota T P attı.
Tamam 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 bu bizde.
Aha aha biri var lan burada. Tamam şimdi gide yapabiliriz. Abi bana gelmeyin de.
Tamam. Oy, Orianna'dan efsanevi ulti. Orianna bütün oyunu oynamadı. Sonra ilk defa burada mı oynadı?
Bir sen siz bitirin bitirin.
Ben saldım bu salağı ya. Oyunu bitiriyorum.
Bitirin siz oyunu bitirin. Yes.
O yine tecrübeyi konuşturduk ya.
UEFA. Harbiden şu oyunu bile kazandık ya.